Arkadaşlar merhaba. Şu anda size bir e, yayın yapma ihtiyacı duydum. Video yükleme. Neden? Ee, geçen günler beş Mayıs'ta Hıdrellez'di biliyorsunuz. Soğan ritüelini anlatmıştım. Ee, evet, altı Mayıs'ta da bir tekrar bir video yükledim. Soğanlarımız büyüdü mü, büyümedi mi, dileklerimiz gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi diyerekten. Evet, e, baktık, gördük, videoya da baktık. Sonrasında dikkatimi çeken bir şey oldu. Bununla ilgili olaraktan size tekrar bir video kaydı yapmak istedim. Evet, dikkatimi çeken olay ne? Şimdi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi bizim bu soğan ritüeli çalıştığımız saksımızdı. İki saksı çalışmıştım hatta, bu ve buydu. Küçük saksı buydu. Bunu bir arkadaşıma niyet ettim, niyetli dileklerini diledim. Şimdi soğan ritüelini arıyorum. Bakın, evet, şunu göstermek istiyorum size. İkisi aynı fidende. Biz bunu uyguladık. Hatta bunu işaretlemiştik. Bakın şurada ip işareti de var gördüğünüz gibi. İpin işareti var. Sonra ben bu ipleri aldım. Bakın görüyor musunuz? Yanındaki soğan şu büyümeye devam etmiş. Bu bağladığımız, işaretlediğimiz ip, yani soğan dalı, e, yine aynı kalmış, büyümemiş. Bu benim çok dikkatimi çekti. Çok enteresan geldi bu bana. O yüzden bununla ilgili bir video yükleyeyim dedim. Mesela bu birincisi. İkincisi şu. Bu da aynı şekilde bu ip bağlı olandı. Şu ip bağlı olandı. Bu değildi. Bakın bu büyümeye devam etmiş. Sonra arkada vardı bir tane. Evet, onu da göstereyim size. Bakın yine aynı şekilde bu. Bakın ben kesmiştim. Yine bağlı olan büyümemiş. Bağsız olan büyümüş. Buradaki aynı şekilde bakın arkadaşlar. Bu. Şunu göstereyim. Şunlar mesela. Bu da, bu da aynı şekilde bağlamıştım buna da. Bunu bağlamamıştım. Bakın bu da büyümüş. Gördünüz mü? Çok, yani o gece yaptığımız dilekten sonra demek ki işaretlediklerimiz büyümüş. Bu da aynı şekilde bakın. Bu da yani bugün ayın kaçı? yedi Mayıs bugün. E, dün ben bunları aldım. İplerini söktüm. Olup olmadıklarına baktım dileklerimizin. Evet, bugün bu dikkatimi çekti. beş Mayıs akşamı niyetimizi yaptık. altı Mayıs'ta iplerimizi aldık. Evet, şimdi burada da var. Mesela bu ikisi birden olmamıştı bu dileğimiz zaten. Çok az milim büyümüştü. Hatırlıyorum bunu. Bakın bu da aynı şekilde ikisi eşit gidiyor, gördünüz mü? Çok enteresan değil mi? Çok farklı bir durum. Mesela bu bir gün geçti. Bu yine aynı kalmış. Bu da yine mesela o gece dilediğimiz dileğimize ne kadar uzamıştı? Yarım santim değil mi? Yine eşit bir şekilde büyümeye devam ediyor. Ama bunlar gördüğünüz gibi arkadaşlar aradaki mesafeyle devam ediyorlar.
Evet, bakayım burada başka hangisine niyet etmiştim. Göreyim. Ee, şu aynı dalda. Evet, mesela şunlar. Şunlar da bakın aynı daldalar. Şöyle göstereyim. Bunlar da aynı dalda. Görüyorsunuz değil mi? Bakın bu ipi bağlamış olduğumuzdu. Bu ipi bağlamamış olduğumuz, yani ipi bağlamış olduğumuz arkadaşlar durmuş ama diğeri büyümeye devam etmiş. Vallahi bunu bugün keşfettim. Çok farklı bir durum geldi bana. O yüzden dedim sizinle tekrar bir video çekeyim, paylaşayım. Çok böyle bakayım var mı başka diye bakıyorum. Kesip de paylaştım tekrardan. Evet, şu anda yok. Şu anda yok gözüküyor. Bakıyorum soğanların içinde arkada vardı galiba. Bulamadım. Evet, şimdilik ilk etapta size gösterdiklerim bunlar. Evet arkadaşlar, bunlar da benim çiçeklerim. Bakın, Arap saçıdır bu. Çok güzeldir. Bunları da göstereyim size. Evet arkadaşlar, sevgili kalın, hoşça kalın. Dileklerimizin olmasına, niyetlerimizin olmasına niyet edelim arkadaşlar. Evet, gökyüzü. Hoşça kalın.